Bugün sizlerle Karabağ mutfağından lahana sarmasının yapımını anlatacağım. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Sarmamızın yapımına geçelim. İlk önce kabımıza bir kilogram koyun kıyması ilave ediyoruz. İçerisine iki adet büyük boy doğranmış soğan ilave ediyoruz. bir su bardağından bir parmak eksik pirinç, iki tepeleme çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı acı biber salçası, iki dolu çorba kaşığı domates salçası, ve bir çorba kaşığı reyhan kurusu ilave ediyorum. Bu malzemeleri iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine yarım su bardağı su ilave edip karıştırmaya devam ediyorum.
Tüm malzemeleri iyice karıştırıp yoğurdum. Başka bir kapta suyumu kaynatıyorum. Şimdi lahanalarımı atıyorum. Daha sonra lahanalarımı kaynayan suyun içerisine ilave edeceğim. Lahanalarımın hepsini atıyorum. Şimdi lahanalarımın yumuşalması için lahanalarımı kaynayan suyun içerisine ilave ediyorum. Ve lahanalarımı başka bir kaba koyuyorum. Şimdi lahanalarımı düzenliyorum. Tüm lahanalarımı aynen bu şekilde düzenleyeceğim. Lahanalarımızı sarmaya başlıyoruz. Lahanamızı elimize alıp kıymamızdan içerisine yerleştiriyoruz ve sarıyoruz.
Tüm lahanalarımızı aynen bu şekilde sarıyoruz. Sarmalarımızın formasının yitirmemesi için kabımızın içerisine kap yerleştiriyoruz ve kabımızın içerisine iki su bardağı su ilave ediyoruz. Kabımızı ocağa yerleştiriyoruz ve yemeğimizi pişiriyoruz. Yemeğimiz elli dakika pişecek. Artık yemeğimiz pişti. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.